Gizli serveti sık sık gündeme gelen Rusya lideri Vladimir Putin'in NATO sınırındaki gizli lüks kır evi ifşa oldu. Hava savunma sistemleri tarafından korunan lüks evin görüntüleri sosyal medyaya düştü. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in gizli serveti ve her yerinden lüks akan evleri sık sık dünya kamuoyunun gündemine geliyor. Rus liderin Finlandiya sınırında doğa içinde gizli lüks bir ev kompleksi olduğu iddia edildi. Havadan görüntüleri çekilerek kamuoyuyla paylaşılan komplekste helikopter pisti, hava savunma sistemi ve 4 metrelik bir şelalenin dahi bulunduğu belirtiliyor. Finlandiya sınırında doğanın içinde 4 kilometre karelik bir alanda kurulan ultra lüks kır evine karadan ulaşım yok. Havadan çekilmiş görüntülerdeki bu yapıların Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Rusya'nın Finlandiya sınırı yakınlarındaki gizli ev kompleksi olduğu iddia ediliyor. İddia, Rus muhalif Mikhail Hodorkovski'nin The Dossier Center adlı araştırma merkezine ait. Vladimir Putin'in kamuoyundan sakladığı pek çok konutunu daha önce görüntüleyen merkez, bu kez Rus liderin Finlandiya sınırındaki Karelia'da bir göl kenarında sahip olduğunu iddia ettiği yapıları görüntüledi. Paylaşılan videodaki iddialara göre komplekste Putin'in rahatı ve özellikle de güvenliği için her şey düşünülmüş. Karelya kompleksinin pek çok noktasında 7/24 kayıtlı olan güvenlik kameraları bulunuyor. Putin'in daha önce başka konutlarında kullandığı Pantsir hava savunma sisteminin ise yeşil bir tepenin altına gizlendiği iddia ediliyor. Kompleksin etrafı dikenli tellerle çevrili. Üstelik karadan araçla ulaşmak da mümkün değil. Putin, iki helikopter pistinin olduğu eve Rus Federal Koruma Servisi eşliğinde gelirken, çevredeki komşu adalarda dahi geniş güvenlik önlemleri alınıyor. Arazide 4 metrelik bir şelale bile var. Göl kenarındaki iskeleye ise Putin özel yatıyla yanaşabiliyor. Et üretimi için bir çiftliğin de bulunduğu Karelya'da Avusturya'dan getirilen özel ekipmanlarla donatılmış 300 bin dolara mal olmuş bir de bira fabrikası bulunuyor. Karelya kompleksinin yapımı için harcanan paranın Kremlin'in dostu Rus oligarkların şirketleri tarafından karşılandığı belirtiliyor. Kompleksin yakınlarında Rus oligark Roman Abramovich'in de bir evi var. Vladimir Putin'in Karelya kompleksine senede bir kez gittiği belirtiliyor. 2021 yılında şu anda cezaevinde bulunan Rus muhalif Alexei Navalny, Rusya liderine ait olduğu iddiasıyla Putin'in sarayı başlıklı bir video paylaşmış ve video dünya kamuoyunda büyük ses getirmişti. Putin'in kendisinin olduğunu reddettiği sarayı korumakla görevli emekli Rus generalin ise 2023'te rüşvet suçundan cezaevindeyken tanımlanamayan bir hastalık nedeniyle öldüğü duyurulmuştu.